Son dakika, 5000 taksiye onay çıkmadı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıkladığı 5000 yeni taksi projesi UKOME'den onay alamadı. Peki bundan sonra ne olacak? Habertürk yazarı Esra Boğazlıyan yazdı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açıkladığı 5000 yeni taksi projesi için ilk adım bugün atıldı. Tasarı UKOME'de görüşüldü. 5000 yeni taksiyle birlikte 750 minibüsün taksiye dönüştürülmesi ve 250 taksi dolmuşun taksiye dönüşmesi de öngörülüyor. Ancak UKOME'deki görüşmede maddelerin hiçbiri geçmedi. Alt komisyonda bir daha görüşülüp bir dahaki UKOME'ye getirilecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dışındaki tüm üyeler alt komisyon için oy kullandı. 11 kabul, 14 red. 5000 yeni taksinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından kiraya verilmesi için öncelikle UKOME'den Ulaştırma Koordinasyon Merkezi karar çıkması gerektiğini yazmıştım daha önce. İşte o karar bugün çıkmadı ama alt komisyonda görüşülüp önümüzdeki günlerde yeniden UKOME gündemine gelecek. Geçen Şubat'ta yapılan değişiklikle UKOME'de kamu kurumlarının temsilci sayısı 14'e çıkarılmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ise UKOME'de 11 temsilcisi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kamu kurumları temsilcileri 5000 yeni taksiye itiraz ediyor. Bunu gelecek seçimde hepimiz değerlendiririz ve ona göre oy veririz. AK Parti'nin yeni taksi düzeniyle ilgili tavrı da belli olacak. Zira geçen hafta İstanbul Büyükşehir Belediye AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu'ya partisinin bu konudaki tavrını sormuştum ve üniversitelerde araştırma yaptırdıklarını, ortaya çıkacak rapora göre karar vereceklerini öğrenmiştim. Eğer bir dahaki toplantıda UKOME'den 5000 yeni taksi plakasına onay çıkarsa yeni düzen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne gelecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden onay çıkmazsa İmamoğlu encümen kararıyla 3 yıllık kiralama yoluna gidecek. Arkadaşlar, videomuzu faydalı, bilgi verici bulduysanız beğene tıklayabilirseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum.